Estello İnşaat Atakspor ve Akan Fitness karşılaşması başlayacak. Başarılar iki takıma da. Hakan, Şeyhmus, Ceyhun, İlker, Hakan, Kaleci Birol, Mustafa, Mustafa, Hakan, Şeyhmus. Top kaybı, Erkan girdi araya. Şut! Kaleci Birol. Top kaybı. Şimdi Mustafa. Mustafa. İlker vurdu, kaleci Murat. İlker. Top dışarıda. Sait kontrol etti. Sait şut pozisyonu, ara topu. Hasan. Şut, top dışarıda. Orta. Birol. İlker. Uzun top Murat. Hakan. Serkan. Köşe atışı kullanacak Akan Fitness. Orta uzaklaştırdı Kenan. Dönen top. Şut ve kaleci Murat kurtardı. Mustafa. Ceyhun. Taç kullanacak Akan Fitness. İlker son anda Kenan. Ceyhun. İlker. İlker vurdu, Murat kurtardı. Dönen top dışarıda. Gol pozisyonu ve top ağlara gitti. Erkan attı. Sait indirdi, Erkan attı. bir sıfır önde Estello İnşaat Atakspor. Gol Erkan. Hasan, Tuncay. İlker'den şimdi Mustafa'ya. Mustafa, İlker'e gol pozisyonu. Son anda savunma Serkan. Tehlikeli bir ataktı.
Kaleci Murat iki hamlede. Sait vurdu. Dönen top Sait. Penaltıyı verdi hakem. Penaltıyı Akan Fit, e, Estello İnşaat Atakspor kullanacak. Kalede Birol dikkatli. Kaleci Birol kurtardı. Orta uzaklaştırdılar. Dönen top dışarıda. Mustafa, Mustafa gol pozisyonu vuramadı. Dönen top uzaklaştırdılar. Şimdi Sait. Pas, kaleci Birol. Mustafa. İlker top dışarıda. Erkan vurdu, top yan ağlarda. Önemli bir ataktı. Tuncay. Uzun top. Birol. Mustafa harika hareket, müthiş vuruş, kaleci Murat kurtardı. Müthiş hareket Mustafa'dan. Köşe atışını kullanacak. Akan Fitness. İlker bıraktı. Orta. Kenan uzaklaştırdı. Dönen top. Ceyhun. Orta. Vuramadı. Ters vuruş kullanacak Akan Fitness. iki dört beşli baraj. Taç. Ceyhun. Tek top. Mustafa. Şimdi Erkan'a doğru. Erkan. Erkan top dışarı. Hasan'dan Tuncay'a. Tuncay ortaladı. Sait İşkol. Sait. Köşe atışını Akan Fitness kullanacak. Orta. İlker yetişemedi. Taç ve ilk yarı sona erdi ilk yarı. Estello İnşaat Atakspor. İkinci yarı başladı. Hakan. Şeyhmus.
Hasan, Tuncay. Kaleye Birol taç kullanacak. Mustafa. Mustafa son anda Kenan'dan çok önemli bir hamle. Kaleci Mustafa. Mustafa. Kaleci Murat Şengüler. İlker. Orta Kenan. Mustafa kullanacak taçı Ceyhun. Dışarıda top. Hakan, Mustafa. Mustafa. İlker ve gol. İlker attı. Ceyhun.
Ve eskiden kreşe gidiyordum. Ondan sonra biz orada fotoğraf çekiniyordum.
Mustafa.
Tamam mı? Ondan sonra sınıfa gittik.
Top kaybı.
Bir çalışıp eve geldik, dersimizi.
Erkan. Şut. Ve top ağlara gitti, gol. Erkan attı. İlker. Direkt kaleye Murat. Şut, mükemmel kurtarış Murat'tan.
Abi onlar hangi
Harika şut, harika kurtarış.
Abi onlar hangi kaleye atmaya çalışıyor?
Tuncay. Kaleci Birol. Sait vurdu, Birol iki hamlede. Mustafa. Ceyhun. Cengiz. Şut, top dışarıda. Köşe atışını Tuncay kullanacak. Orta. En sağda, en solda daha doğrusu. Serkan var. Pas hatası. Mustafa'dan İlker'e. İlker. Mustafa.
Oha.
Ve top ağlara gitti. İlker attı. İlker attı. Mustafa. Ara topu. İlker ve gol. Bir gol daha. Ardı ardına geldi goller. İlker attı iki dakikada. iki dakikada bile değil. Neredeyse bir buçuk dakikada iki gol attı. Hakan Spor ve İlker. Tuncay direkt kaleye vuracak. Top dışarıda.
Köşe atışı. İlker. Orta. Mustafa. Müthiş kurtardı.
Ya. Şu ve gol.
Tuncay. Mustafa. Tek top. Şimdi Mustafa adaşı. İlker'den tek top Mustafa'ya. Halil'den Tuncay'a. Tuncay. Baskı var. Ceyhun. Şimdi Mustafa. Kaleci Murat. Topun başında İlker var. İkili baraj. Mustafa vurdu, top dışarıda. Mustafa. İlker. Tuncay. Sait vurdu. Birol kurtardı. Şimdi Cengiz. Cengiz. Top kaybı Hasan.
Hocam yapma ya, yok ya. Bu kadar değil ki ya.
Top ağlara gitti, gol. Akan Fitness attı. Tuncay kullanacak. Şimdi İlker. Mustafa mükemmel kurtardı Murat. Uzatma verdi hakem. İlker. Mustafa inanılmaz kurtardı Murat. Harika şut, harika kurtarış.
Halil. Tuncay. Cengiz'den şimdi Ceyhun'a. Ceyhun'dan Mustafa'ya, önü boş. Mustafa. Kenan uzaklaştırdı. Hakan. Ters bir top. Erkan. Top dışarıda. Kenan. Tuncay'dan Mustafa'dan şimdi Poy. Mustafa. Cengiz. Sona erdi karşılaşma.